Kıymetli hocalarım ve siz değerli öğrenci arkadaşlarım. Yunus Emre'yi Anma ve Anlama programına hoş geldiniz. Şimdi günün anlam ve önemini anlatmak üzere Türk Dili ve Edebiyat Öğretmenimiz Eyyüp Azlal'ı kürsüye teşriflerini arz ederim.
Benim kapıyı kapatır mısınız?
Evet arkadaşlar. Evet, değerli meslektaşlarım, kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şimdi, evet arkadaşlar, sizlere bugün Yunus Emre'yi anlatmaya çalışacağım. Beni böyle pür dikkat dinlerseniz, özellikle arkadaki arkadaşlarımız, en azından öndeki arkadaşların da anlamalarına yardımcı oluruz. Yunus Emre arkadaşlar, şimdi elimde bir Yunus Emre kitabı var. Daha doğrusu Yunus Emre üzerine hazırlanan bir çalışma, Mustafa Tatçı hocamızın bir çalışması. Şimdi Yunus Emre ile ilgili muhtelif bilgiler var. Hani nerede doğduğuna dair ve kaç tane Yunus Emre var. Bir tane Yunus Emre, bir Aşık Yunus Emre var. Bir de divan edebiyatı tarzında şiirler yazan Yunus Emre var. Şimdi bizim asıl yani menbaı, kaynağı ikisi de asıl Yunus'a gittiği için, Allah dostu oldukları için, güzel sözler bize naklettikleri için ikisini beraber işleyelim. Hem Yunus Emre'den de hem de Aşık Yunus'tan da bazı şiirler okuyarak sizlere Yunus'u anlatmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Yunus Emre için derler ki Yunus Emre efendim evinde buğday kalmamış, un kalmamış, ekmek kalmamış ve bir yere gidiyor. Oradan buğday istiyor. Gittiği yerde Hacı Bektaş Veli'nin makamı, dergahı. Orada diyor ki çoluk çocuğum işte aç, ben şey isterim, buğday isterim. Hacı Bektaş Veli ve erenleri ona der ki buğday mı istersin, himmet mi istersin? O der ki buğday isterim. Ona verirler bir çuval buğday işte. Bir çuval buğday verirler, gönderirler. Tabii Yunus Emre giderken belli bir yere kadar gitmiş. Sonra Düşünmüş, ya biz Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gittik. Orada buğday istedik. Böyle bir şey olur mu? Benim himmet istemem lazım demiş. Ve geri dönmüş. Geri dönerken demiş ki efendim ben buğdayı vereceğim. Yerine himmet alacağım demiş. Tabi erenler, oradakiler, tasavvuf erbabı durumu Hacı Bektaş Veli'ye bildirmiş. Hacı Bektaş Veli demiş artık mesele bitti demiş. Biz bir kere buğdayımızı verdik ve iş bitti. Artık bundan sonra senin himmet alacağın şahıs Tapduk Emre'dir demiş. Ve Tapduk Emre'nin dergahına göndermiş Yunus Emre'yi. Asıl Yunus Emre'nin şeyi oradan başlıyor arkadaşlar. Oradan aşk yoluna, çile yoluna ve tasavvuf yoluna girmesi oradan başlıyor. Tapduk Emre'nin yoluna gidiyor. Hacı Bektaş Veli'nin selamını getiriyor ve Tapduk Emre ona bir görev veriyor. Görev nedir biliyor musunuz arkadaşlar? O dergahın odunculuğu görevi. Dergaha sadece odun getirecek. Ona odunculuk görevi veriliyor. Ve bu odunculuk görevinde arkadaşlar Yunus Emre için derler ki üstadı için hani 40 yıl odun taşımış, biraz mübalağa oluyor ama 40 yıl odun taşırken hiç dergaha eğri odun getirmemiş arkadaşlar. Sebebini soruyor Tapduk Emre. Neden evladım diyor böyle hiç mi ormanda orada burada böyle eğri odun yok? Üstadım diyor ben diyor bu eğri odunları var olduğunu biliyorum ama çok da var. Ama ben layık göremiyorum yani sizin dergahınıza böyle eğri odun getirmeye. İşte böyle bir Yunus Emre şahsiyetiyle arkadaşlar biz karşılaşıyoruz. Yani Yunus Emre'nin Hacı Bektaş Veli'den ve Tapduk Emre'den ve diğer hatta bazı hocalar Mevlana'dan da ders aldığına dair bilgiler söylüyor. Ama biz onun daha çok nedir? Tasavvufi hayatı üzerinde anlatılan hikayesiyle başladık. Yunus Emre'nin böyle bir hikayesi var arkadaşlar.
Şurada bir notumuz var. Onu sizlerle bir paylaşayım. Evet. Hacı Bektaş Veli gidiyor, arz ediyor ve Hacı Bektaş Veli de diyor ki bundan sonra olmaz diyor. Biz bunları söyledik. Ve diyor ki Taptuk'un tekkesinin ardında dağ vardı. Taptuk Yunus'un dağdan odun getirme hizmetine koştu. Yani onu getirdi. Yunus'u Guyende, yani söz söyleyen Yunus, bir de bizim Yunus'un bir karşılaşması hikayesi var. Onu sizinle bir paylaşayım. Günlerden bir gün Anadolu erenleri, yani Rum erenleri Taptuk Emre'nin tekkesine gelmişler. Büyük bir cemaat oluşmuş, meclis kurulmuş. O yüce mecliste Yunus'u Güyende derler bir kimse vardı. Yunus da oradaydı. Taptuk Emre cezbelenip hallenince Guyende'ye Yunus söyle demiş. Guyende işitmedi. Tekrar Yunus şevkimiz var, sohbet eyle işitelim demiş. Yunus-u Guyende yine işitmedi. Üçüncüsünde Guyende'den haber çıkmayınca bu sefer Taptuk Emre mecburen kendi dergahının oduncusu olan Yunus'a demiş, ne demiş, dönüp şunu demiş: Yunus, vakit doldu, o hazinenin kilidi açıldı, kilidini açtık, nasibini alıverdin, sen artık söyle, söyleyeceksin diye ve mecliste Yunus şiir söylemeye başlamış. Hünkâr varlığının nefesini yerine getirmiş. Yunus'un gönlü işte o meclisten sonra açılmış. Bizim oduncu Yunus ne olmuş? Şair Yunus Emre olmuş arkadaşlar. Yani böyle bir şeyden malumunuz birçok şair var. Mesela Maraş'ta Yunus Emre'nin şiirlerini takip eden, hece şiiriyle şey yapan şair Tayyip Atmaca abimiz. Onun da böyle bir hikayesi var. Duvar boyacılığıyla başlamış ama şiiri, hece şiiri alanında şu anda Yunus'u en güzel takip eden büyük şairlerimizden, büyük üstadlarımızdan biridir. Hani okul okuyarak, değil mi hocam? Hani üniversite giderek, akademiye giderek, fakülteye giderek, doçent olarak, profesör olarak şair olunmuyor yani. Hatta bazı şairlerimiz var. Mesela Cemal Kurnaz Hoca, Allah selamet versin. İyi bir şairken akademisyen olduktan sonra şairliği bıraktım demiş. Böyle bir şeyi var. Şiirin, edebiyatın biraz özel bir alanı var arkadaşlar. Güzel söz söylemenin, güzel ifade etmenin peşinde koşmanın bir şeyi var. Şimdi Yunus Emre'nin Çok güzel bir hikayesi var. Anlatılır. Aslında o Aşık Yunus'a dairdir. Ben baktım Aşık Yunus'un şiirleri arasında geçiyor. Evet. Yunus Emre'nin Molla Kasım'la ilgili bir hikayesi var. Molla Kasım o dönemde nasıl anlatayım? Bugün işte başsavcı, hakim görevinde bir adam, yani devlet yetkilisi birisi. Orada yanlış söz söyleyenleri, yanlış ifade edenleri, kanuna aykırı hareket edenleri cezalandıran birisi. Ve Yunus Emre'nin şiirlerini getiriyorlar ona. Diyorlar ki, ya Molla diyor, ey Molla Kasım diyor. Yunus Emre'nin bazı şiirleri şeriata aykırıymış, İslam'a aykırıymış. Nasıl olur? Şu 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 şiirleri diye şey yapıyorlar, söylüyorlar ona. Molla Kasım diyor, ben o zaman hepsini bir inceleyeyim diyor. Böyle olmaz diyor. Yani 3-4 tane şiirini olmaz böyle. Kalkıyor, şiirlerini inceliyor, inceliyor. Derler ki Yunus Emre'nin 3000 tane şiiri varmış. Bu 3000 tane şiirin içerisinde Molla Kasım ilk 1000 tanesini okuyor. Bakıyor ki hepsi İslam'a aykırı. Dini mübin İslam'a aykırı. Kalkıyor, hepsini yakıyor. Bir diğer 1000 tanesini okuyor. Bakıyor o da İslam'a aykırı. O da İslam'a aykırı olunca Molla Kasım kalkıyor. Yani yakmakla olmuyor bu iş. Odun yetmiyor. Kalkıyor onları da Porsuk çayına atıyor, işte dereye atıyor. Nehre atıyor. 1000 tanesi de orada gitti. Geriye kalan 1000 tanesi de arkadaşlar, 1000 tanesine tekrar okumaya başlarken şu şiiri görüyor. Dinleyin arkadaşlar, çok önemli bir şiir. Bir dörtlük. Herkes anlayacak bir şekilde yani. Derviş Yunus, bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Arkadaşlar, Hacı Hocam da bilir. Molla Kasım Derviş Yunus'tan, bizim Yunus Emre'den 200 yıl sonra yani yaşamış. Öyle şey yani ya, şey değil, bu hele bu şairin şiirini incele değil. 200 yıl önce vefat etmiş bir adamın kitaplarını getirip Molla Kasım'ın önüne koymuşlar.
Öyle bir hani keramet ehli ki 200 yıl önce Molla Kasım'dan <laughs> bahsetmiş ve Molla Kasım bu şiiri okuyunca tövbe etmiş. Bakmış ki aman Allah, bu şiirde bir keramet var. Kendisinden bahsediyor ama kendisi 200 yıl önce vefat etmiş. Yetişmemiş diyor. Molla Kasım tövbe ediyor ama tövbe etse de ilk 2000 tanesi gitti şiir. Ne yapıyor? Yani anlatıyor, diyor ki efendim diyor, bu sefer işi güzel tatlı bir olaya bağlıyor. Yaktığım diyor o ilk 1000 tanesini gökte melekler okuyor. Diğer dereye attığım 1000 tanesini de balıklar okuyor. Geriye kalan 1000 tanesi de biz insanlara kaldı. Artık diğer 1000 tanesini de biz okuyalım diye böyle bir güzel söze bağlamış. Tabi burada söylenmek istenen sözün arkasında birçok böyle yorumlar, tasavvufi fikirler falan öne çıkarmış ama böyle bir hatıra var. Divan edebiyatında anlatılıyor. Yunus böyle biri. Ben isterseniz Yunus Emre'nin şiirlerinden, divanda var olan şiirinden bir tane okuyayım. Sonra Aşık Yunus'un da efendime söyleyeyim şiirinden bir bölüm okuyayım ve böyle programımızı yavaş yavaş bitirelim. Hani derler ya hocam şey var, Yunus Emre'nin halk edebiyatı, tekke edebiyatıyla yazılmış. Divanında %80'i aruzla yazılmış Yunus Emre'nin şiirleri. Müstefilin babıyla yazılmış bir şiirini okuyayım. Ben ol yarı, evet, ben ol yarı sevdiğimi niçe bir gizleyebileyim. Gönlüme sığmaz nideyim meğer razım ile diyeyim. Dil tutu ben yürüdüğüm yatlığıma delil imiş. Yakam yatlık perdesini hicabımı ben giderim. Onun ile ahvalimi alemlere bildireyim. Çavru ben muştulayan alemi üstüme derem. Aşıkların gönlü gözü maşukaya açık olur. Ben gönlümü kul eyleyem, baş etki maşuka erem. Canım kurban kılam ona ger can kabul kılar ise, kaçan ise ölesiyem niçe bunda diri duram. Şükrane canım üstüne ben dost için ölür isem, Ölmek lazımdır kamuya, ben ölmeden kanca varam. Ol dost ile benim işim ölmek ile bitmeyser. Amelimdir bile varır toprağıma tuta girem. Kamuların amelidir münker nekir olup gelen. Benim amelim dost idi, amelimi tuta varam. İlmu amel sözü değil Yunus dili söylediği, dil ne bilir dost haberin, ben dost ile niçe birem diye böyle devam ediyor. Burada da güzel bir şiiri var. Hak'tan nazar oldu bana, hak kapısını açar oldum. Girdim hakkın haznesine, dürrü gevher saçar oldum. Devlet tacı başa kondu, aşk kadehin bana sundu. Susadığımca ben dahi her dem onu içer oldum. Esritti aşka düşürdü ben, ham idim aşk pişirdi. Aklım başıma devşirdi, hayrı şerden seçer oldum. Hayra döndü benim işim, endişeden azat başım. Nefsim başını kesüben, şer işlere kaçar oldum. Kesildi nefs başı öldü, fisku fesat işler aldı. Hak'tan bana nazar oldu, kanatlandım uçar oldum. Yunus Hakka bilişeli, canu gönül verişeli, şol taptuğa erişeli, gizli razı açar oldu. Bu Yunus Emre'nin şiirleri arkadaşlar. Bir de Aşık Yunus'tan da aslında halk edebiyatı, böyle tekke edebiyatı, ilahi tarzında daha çok seslendirilen şiirler var. Mesela bunların çoğunu ilahi sanatçılarımız söylüyorlar yani. Mesela birisi şöyle: Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Çiçek eydir ey derviş, ahın dağlar eridir. Yine sordum çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydir ey derviş, ölümsüz yer var mıdır? Yine sordum çiçeğe, kışın kanda olursuz. Çiçek eydir ey derviş, kışın türap oluruz. Yine sordum çiçeğe, yazın kanda olursuz. Çiçek eydir ey derviş, yazın hacem dirilir. Yine sordum çiçeğe, Yunus'u bilir misin? Yunus eydir ey derviş, Yunus kırklar yarıdır. Böyle güzel şiirleri var. Yine efendime söyleyeyim, seslendirilen şiirlerinden bir tanesini bulmaya çalışıyorum.
Ağlamaktır benim kârım, ağla gözüm şimden geri, ırmak oldu kanlı yaşım, çağla gözüm şimden geri diye. Böyle güzel şiirleri var. Bize bu güzel şiirleri yazan, efendime söyleyeyim ulaştıran ve bizim de söylememize sebep olan Yunus'a, Aşık Yunus'a, Yunus Emre'ye ve diğer Yunuslara, onun hani isimleri de karışmış olan şairlere Allah rahmet eylesin diyorum. Beni de dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.